Canlar, abiler, arkadaşlar, kardeşler, yarenler, elimize geldiğini atalım. Güzel bir kadro çıkartalım inşallah. Bakın burada bir dişi yuva hazırlığı yapıyor. Yumurtlamaya çalışıyor büyük ihtimal. İsim markalı. 1. 1. Güzel bir mavi erkek. 2. 2. Yine dişiye benzer. Güzel bir kula. Hızını alamadı. 3. Şurada güzel bir tane sazlı çakmaklı var. Güzel bir kümesten geldiğini hatırlıyorum. 4. Şurada el ayağı düzgün bir tane mavimiz var. 5. Efendim. Şurada sinekli bir tane mavimiz var. Gökümüz var, gök. 6. Başka başka. 6. Şu şekeri hoşuma gitti. Genç bir kuş, uçurtmalık. 7. Perçemli çakmaklıyı alalım. 8. Şu da dişiyi andırır. Dişiye benzer. 9. Şu dumanlı hoşuma gitti. 10. Abiler alın, burada 10 tane kuş var. Bunların hepsi sağlıklı, hepsi güzel, hepsi güzel, hepsi sağlıklı. Burada 10 tane kuşumuz var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Yani 10 tane eski dönemde olduğu gibi, eski zamanlarda olduğu gibi 600 lira, 700 lira dönemi bitti abiler. Öyle bir para birimi kalmadı. Öyle bir kadro bekleyen abilerim, kardeşlerim beklemesinler. Zaman kaybederler. Alın size 10 tanesi 1000 lira, kelle başı 100 liraya gelir. Kuşlarımız güzel, sağlıklı, fena değil. Alın değerlendirin. Biz zaten sağlıklarını, ışıldayanlarını size sunuyoruz. Satılığa çıkartıyoruz. Beğenilerinize çıkartıyoruz. Böyle. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Kuş arayan abilerinize, kardeşlerinize bu videonun linkini göndererek kanala destek olabilirsiniz.
Ulan yine vicdanım el vermedi ya. Vallahi. Bir tane de hediye atayım içine. Kahrolsun içimdeki insan sevgisine. Ya olsa eyvallah. Bol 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 kepçe verelim de olmuyor. Vallahi biz bulamıyoruz. Bulamıyoruz. Arapsız kümes olmaz diyelim. Bir tane de Arap atalım. 11. 11 tanesi 1000 lira. Hayırlı uğurlu olsun.